Serin bir sonbahar akşamıydı. Küçük kasabanın üzerindeki gökyüzü kızıl tonlara bürünmüş, rüzgar hafifçe çınar yapraklarını savuruyordu. Ali, işten yorgun argın dönerken aklında tek bir düşünce vardı: eve gidip dinlenmek. Fakat o gün onu bekleyen çok daha farklı bir karşılaşmaydı. Kapıyı açar açmaz mutfaktan yayılan taze kek kokusu ve hafif bir kahkaha duydu. İçeri adım attığında masanın başında oturan kadınla göz göze geldi. Eşi Ayşe'nin annesi, yani kayınvalidesi Zeynep. Zeynep, 52 yaşında, sakin bakışlı, yılların ona kattığı asaleti yüzünde taşıyan bir kadındı. Normalde onlarla pek kalmazdı ama o akşam ne olduysa Ayşe ani bir telefon almış, bir arkadaşıyla buluşmak için dışarı çıkmıştı. Ali başını kaşıdı. Böyle beklenmedik durumlarda ne yapacağını hiçbir zaman bilemezdi. Zeynep ise ona hafif bir gülümsemeyle baktı. "Hoş geldin Ali," dedi. "Kek yaptım, sıcak sıcak ye yoksa tadı kaçar." Ali, biraz çekingen bir şekilde masaya oturdu. Fakat o anda fark etti ki Zeynep'in gülüşünde garip bir sıcaklık vardı. Yıllardır tanıdığı birinin gülüşü gibi değildi bu. Sanki yeni bir hikayenin kapısını açıyor gibiydi. Ali kekten bir lokma aldı. "Çok güzel olmuş," dedi. Zeynep ise gözlerini kaçırarak teşekkür etti. Fakat o kaçırdığı bakış, aslında gizlemeye çalıştığı duyguların ilk işaretiydi.
Zeynep'in kalbi o an hafif sızlandı.
Kendine kızdı, böyle hissetmemeliydi. Ali onun damadıydı, torun bekledikleri bir aile üyesiydi. Fakat insan kalbini susturabilir miydi? Özellikle yıllardır yalnızlığın ağır gölgesi altında yaşayan bir kadının kalbini. Zeynep, gençliğinde büyük bir aşk yaşamış ama kısa süren evliliğin sonunda kocasını trafik kazasında kaybetmişti. Kalan yıllar boyunca kızı için güçlü durmaya çalışmış, kendi hislerine yer bırakmamıştı. Ta ki Ali'nin o akşamki yorgun ama güven veren bakışı onu yıllar sonra ilk kez titretinceye kadar. Ali ise Zeynep'in gözlerindeki o derinliğin farkındaydı ama bunu kendine bile itiraf edemiyordu. Yıllardır onu sıradan bir aile büyüğü gibi görmüştü. Ancak o akşam Zeynep'in saçlarını toplama şekli, yüzündeki çizgilere rağmen hala korunduğu zarafet, sesinin yumuşaklığı. Hepsi garip bir şekilde Ali'nin içini kıpırdatmaya başlamıştı. Bu hissin ne olduğunu anlamaya çalışırken, kendisini sürekli konuşurken buldu. Normalde sessiz bir adamken, Zeynep'in yanında kelimeler kolayca dökülüyordu. O gece Ayşe geç saatte döndü. Ali salonda oturup televizyon izliyormuş gibi yaparken, zihni sürekli mutfakta geçen o uzun ve tuhaf sohbeti tekrar tekrar yaşadı. Zeynep ise sessizce odasına çekilmişti. Her ikisi de aynı soruyla baş başaydı. Bu olmamalı ama neden böyle hissettim?
Ertesi gün Ayşe işe gidince Zeynep evde kaldı.
Ali mutfağa indiğinde Zeynep kahvaltı hazırlıyordu.
Güneş ışığı pencerenin içinden süzülüyor, Zeynep'in saçlarında altın gibi parlıyordu. Ali istemsizce bir an ona baktı. Zeynep bakışını yakalayınca gülümsedi ama yüzünde hafif bir utanç vardı. "Bugün de erken çıktın," dedi.
Ali başını salladı.
İş yoğun, demekle yetindi ama asıl yoğun olan iş değil, zihnindeki karmaşaydı. Zeynep bir tabak uzattı. Parmakları Ali'nin parmaklarına hafifçe değdi. Bu temas bir anda ikisinin de nefesini kesmişti. Göz göze geldiler. Sadece bir saniyeydi. Ama o saniye, bir ömrü değiştirecek kadar güçlüydü. İçlerinden biri geri çekilmeliydi. Ama kimse çekilmedi. O günden sonra aralarında görünmez bir bağ oluştu. Sanki gözle görülmeyen bir ip, her adımlarında onları biraz daha birbirine çekiyordu. Akşam olup Ayşe eve döndüğünde, Ali'nin Zeynep'e olan o sessiz dikkatini fark etmeye başlamıştı. Ama bunu kıskançlık olarak değil, anneme iyi davranıyor ne güzel düşüncesiyle yorumluyordu. Çünkü gerçekliği aklından bile geçiremiyordu. Bir gün Ayşe şehir dışına iş seyahatine çıktığında, Zeynep birkaç gün daha onların evinde kalmak zorunda kaldı. O gece yağmur bardaktan boşalırcasına yağıyordu. Ali salonda otururken, Zeynep yanına bir battaniye bıraktı. "Üşüme," dedi yumuşak bir sesle. Ali teşekkür etti ama gözleri battaniyeyi değil, Zeynep'i izliyordu. Zeynep bunu fark etti, derin bir nefes aldı ve uzaklaşmak için adım attı. Fakat Ali istemsizce onun bileğini tuttu.
Zeynep dondu.
Geri dönüp ona baktığında Ali'nin gözlerinde korku, şaşkınlık ve saklayamadığı bir istek vardı. "Zeynep," dedi Ali'nin sesi hafif kısık bir tonda. "Bu, yanlış biliyorum ama." Zeynep eli titreyerek bileğini geri çekti. "Sus," dedi hafif bir fısıltıyla. "Bunu konuşamayız, konuşursak geri dönüşü olmaz." Ama her ikisi de çok iyi biliyordu, geri dönüş çoktan yoktu. O gece, ayrı odalarda uyumaya çalışırlarken aynı şeyleri düşündüler. Kalpleri, yıllardır susmuş bir melodiyi yeniden hatırlamıştı. Ve artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Zeynep ertesi sabah erkenden uyanmıştı. Yağmur durmuş, pencerenin önüne hafif bir serinlik çökmüştü. Mutfağa indiğinde Ali çoktan kahve yapmış, fakat her zamanki kendinden emin hali kaybolmuş gibiydi. Aralarında görünmez bir gerilim vardı. Ne o konuşabiliyor, ne de Zeynep kelimeleri bulabiliyordu. Fakat sessizlik bazen kelimelerden daha çok şey söylerdi.
Ali fincanı tezgaha koyarken parmakları titredi.
Zeynep, onun bu halini görünce derin bir iç çekti.
Bu adam dün gece bileğini tuttuğunda gözlerinde gördüğü şey hala kalbinde yanıyordu. Fakat o bakışın ağırlığını taşımak, gençliğinde bile baş edebileceği bir şey değildi. Ali, dedi sonunda, sesi kısık ve boğuk bir tonda. Ali hemen başını kaldırdı. Gözlerinde hem umut hem korku vardı. Dün gece, hiçbir şey olmamış gibi davranalım. Olması gereken bu. Ali bir an durdu, sonra yavaşça başını salladı. Haklısın, dedi. Fakat yüzündeki gerginlik, kalbinin bu sözleri kabul etmediğini açıkça belli ediyordu. Gün boyunca birbirlerinden uzak durmaya çalıştılar. Zeynep mutfakta temizlik yaparken, Ali üst kata bilgisayarı oyalandı göstermeye alıyordu. Ama her iki yürek de o anların içine hapsolmuştu. Akşam yaklaşırken Zeynep kendine defalarca tekrar etti. Bu sadece bir anlık zayıflık.
Geçer.
Ama geçmedi. Akşam saatlerinde elektrikler aniden kesildi. Ev karanlığa gömüldü. Yağmurun ardından gelen fırtına şehrin yarısını elektriksiz bırakmıştı. Ali el feneri bulmak için merdivenlerden indiğinde, salonun karanlığında tek bir mumun titrek ışığıyla oturan Zeynep'i gördü. Mumun ışığı yüzündeki çizgileri yumuşatıyor, gözlerinde melankolik bir ışıltı bırakıyordu.
Ali o an durdu.
Bu görüntü, zihninde bir fotoğraf gibi dondu. Çekildiği anda bile unutulmayacak bir kare. Zeynep ise onun bakışını fark edince yutkundu. Korkma diye mum yaktım, dedi alçak bir sesle.
Ali yavaşça yaklaştı.
Kalbi, göğsünden çıkacak gibi atıyordu. Korkmuyorum, dedi. Sadece, seni böyle görünce.
Sözlerini tamamlayamadı.
Bu, çizginin öte tarafıydı.
Mumun ışığı titredi.
Zeynep gözlerini yere indirdi.
Ali.
Yeter, dedi. Fakat sesi kararlı değildi. Tam tersine içinde bir çatlak vardı. Ali bu çatlağı duydu. Niye benden uzak durmaya çalışıyorsun? Diye fısıldadı. Sadece bir cevap istiyorum.
Zeynep'in eli titredi.
Çünkü doğru değil. Çünkü sen Ayşe'nin kocasısın. Çünkü ben. Çünkü sen hissediyorsun, dedi Ali, onun sözünü kesip. Bu kelime Zeynep'in yüreğini yerinden oynattı. O kadar net, o kadar açık söylenmişti ki. Kaçacak yer kalmamıştı.
Zeynep gözlerini kapattı. Ali yapma.
Ali bir adım daha attı. Aralarında yalnızca iki nefeslik bir mesafe kaldı.
Ne yapma?
Cersei misileme? Zeynep, farkında olmadan seni izlediğimi her gün yakalıyorum. Sen de beni izliyorsun. Neden yalan söylüyorsun? Zeynep'in gözleri bir anda doldu. Hayatında yıllarca güçlü kalmaya çalışmıştı.
Kimseyi yük olmamak, kimseyi hissettirmek, kimseyi rahatsız etmemek.
Ama Ali'nin söylediği cümleyle birlikte içindeki o duvar ilk kez bu kadar büyük bir gürültüyle çatladı. Çünkü buna hakkımız yok dedi. Ben yıllarımı yalnız geçirdim. İçimdeki hiçbir duyguyu dile getirmedim. Ve şimdi sen gelip tüm bunları bir anda uyandırıyorsun.
Ali, Zeynep'in gözlerindeki yaş parıltısını görünce dayanamadı.
Bir anlık cesaretle elini uzattı, Zeynep'in yanağındaki o sıcak çizgiyi parmağıyla silmeye çalıştı. Zeynep irkildi ama geri çekilmedi. Sen yalnız kalmayı hak etmiyorsun, dedi Ali. Kimse hak etmiyor.
Zeynep dudaklarını ısırdı. Ali.
Ben senin 10 yaşındayım. Bu beni ilgilendirmiyor, dedi Ali. Zeynep gözlerini ondan kaçırmaya çalıştı ama Ali'nin bakışlarının ağırlığı onu tamamen teslim almıştı. Aralarındaki çekim artık inkar edilemeyecek kadar güçlüydü. Bir daha böyle konuşma, dedi Zeynep fısıltıyla. Yoksa kendimi tutamam. Bu söz, Ali'nin zihninde bir şimşek gibi çaktı. O an kapının dışından sert bir rüzgar esti, camlar titredi. Mumun alevi dalgalandı ve Zeynep'in yüzündeki gölgeler daha da derinleşti. Ali, nefesini tutarak bir adım daha yaklaştı. Zeynep geri çekilmedi. Bu sessizlik, bir fırtınanın tam merkezindeki o ürkütücü sakinlik gibiydi. Ali fısıltıyla söyle o zaman dedi. Beni durdur. Geri çekilmemi söyle.
Zeynep'in nefesi hızlandı. Kalbi delice ediyordu.
Dudakları titredi ama cümle çıkmadı. Söyle, dedi Ali tekrar. Ama Zeynep'in dudaklarından çıkan tek şey, boğuk bir nefesti. Ali o an her şeyi anladı. Artık ikisi de anlayamadığını inkar edemezdi. Tam o sırada dışarıdan gelen bir ses ikisini irkiltti. Bir araba sesi. Ayşe'nin beklenmedik dönüşü ya da komşu mu? Ne olduğuna bakmak için Ali pencereye yöneldi. Zeynep ise kalbini tutarak derin bir nefes aldı. Allah'ım, diye fısıldadı. Bu kontrol edemediğim şey ne oluyor böyle? Ali pencereye yaklaşıp dışarıya baktı, sonra geri döndü. Yanlış alarm, dedi. Zeynep yerinde oturuyor, mumun ışığı yüzünü aydınlatıyordu. Ali'nin geri dönüp ona bakmasıyla göz göze geldiler.
Ve o an bir şey daha anlaşıldı. Bu hikaye burada bitmeyecekti. Fırtınanın sesi gece boyunca dinmedi. Ev, rüzgarın uğultusuyla sarsılırken içeride, iki kalp sessiz bir çarpışmanın içinde boğuluyordu. Zeynep mumun sönmek üzere olan ışığına bakıyor, Ali ise bir adım ötesinde ayakta durmuş, onun düşüncelerini yüzünden okumaya çalışıyordu. "Böyle devam edemeyiz," dedi Zeynep sonunda, sesi titrek ama kararlı görünmeye çalışan bir tonla. "Bu ateş büyürse hepimizi yakar."
Ali yavaşça başını eğdi.
"Biliyorum," dedi. Ama biliyor olması, içindeki o güçlü çekimi söndürmüyordu. Ama içimizde olanı yok saymak daha mı iyi olacak? Bu ateş zaten bizi çoktan sarmış durumda.
Zeynep gözlerini kapattı. Ali.
Ben yıllardır kendime bile açmadığım şeyleri sen bir gecede uyandırdın. Bu benim gücümü aşıyor. Ali onun yanında oturdu. Aralarında sadece nefeslerinin sıcaklığını hissedebilecekleri kadar yakın bir mesafe kalmıştı. "Ben de neyle karşı karşıya olduğumu anlamaya çalışıyorum," dedi. "Bu planlı değil, istenmiş değil, ama gerçek." Zeynep ellerini dizlerinin üzerinde kenetledi.
Parmakları titriyordu.
"Gerçek olması yeterli değil," dedi.
Ayşe var. Aileniz var.
"Benim kızım. Tüm hayatım. Ben Ayşe'yi üzmek istemem," dedi Ali. "Ama kendime karşı da kör olamam. Senin yanında hissettiğim şey, bunu daha önce hiç yaşamadım." Bu cümle Zeynep'in derinlerine işledi. O kadar içten, o kadar savunmasızdı ki, yıllardır kimsenin ona böyle bakmadığını fark etti. Gençliğinden bu yana ilk kez biri ona kadın olarak bakıyordu. Bir annenin sırtına vurulan rollerden sıyrılmış, gerçek bir kadın. Tam o anda dışarıda gök gürledi. Salonun içindeki sessizlik daha da yoğunlaştı. Ali yavaşça elini Zeynep'in elinin üzerine koydu. Bu kez Zeynep geri çekilmedi.
Tam tersine, parmaklar hafifçe gevşedi.
Sanki içindeki savaşın bir tarafı nihayet yenilgiyi kabul etmişti. "Ali," dedi fısıltıyla.
Korkuyorum.
Ali onun elini daha sıkı tuttu. "Ben de, ama birlikte korkabiliriz."
Zeynep başını kaldırdı. Gözleri parlıyordu.
İçinde hem umut hem yas vardı. "Birlikte olamayız," dedi.
Olamayacağımızı biliyorum.
Ama yine de. Cümlesi yarım kaldı. Çünkü söylemek istediği şey kelimelere sığmıyordu.
Ali hafifçe gülümsedi.
Bazı şeyler söylenmese de olur. Zeynep titrek bir nefes aldı. Bu hisler beni yıllar öncesine götürüyor. Kendimi yeniden genç bir kız gibi hissediyorum. Bu doğru değil ama Allah şahidim olsun ki bu duygunun beni yeniden hayata döndürdüğünü de inkar edemem.
Ali'nin yüzü yumuşadı. Ben seni utandırmak istemem. Senden bir şey beklemiyorum. Sadece şu anı dürüstçe yaşayalım. O kadar. Sözleri, Zeynep'in kalbine bir sıcaklık gibi yayıldı. O anda olmak, o anda hissetmek, o anda yaşamak, yıllardır kendine bile yasakladığı bir özgürlüktü bu. Mumun ışığı bir anda söndü. Salon karanlığa gömüldü. Fakat karanlık ikisini korkutmadı. Zeynep el yordamıyla Ali'nin eline dokundu. Bu kez bilinçli, bu kez çekinmeden. Ali parmaklarını onun parmaklarının arasına geçirdi. Zeynep, dedi yumuşak bir sesle. Ali, dedi Zeynep, ilk kez adını bu kadar kırılgan bir tonda söyleyerek. O anda hiçbir şey olmaması da çok şeydi. Sessizlik, temas, itiraf edilmemiş duygular. Hepsi bir noktada birleşti.
Kalplerinin ritmi karanlığı dolduruyordu.
Sonra Zeynep derin bir nefes aldı ve elini yavaşça geri çekti. Bunu burada bırakmalıyız, dedi. Ali bir an dondu. Şimdi mi? Evet, dedi Zeynep. Sesindeki kararlılık bu kez daha netti. Bu gece burada bitmeli. Çünkü aksi halde sınırı aşarız. Ve o zaman geri dönüş olmaz.
Ali başını eğdi.
Bu söz acıttı ama aynı zamanda gerçekti. Peki, dedi sonunda. Eğer böyle istiyorsan. İstemiyorum, dedi Zeynep dürüstçe. Ama olması gereken bu. Ali ona baktı. Peki ya kalbimiz? Zeynep acı bir gülümsemeyle, kalbimiz bazen yanlış insanı doğru zamanda bulur, dedi. Ama bu bulmak yetmez. Dışarıda fırtına hafiflemeye başladı.
Gökyüzünün uğultusu yavaşça azalmıştı. Zeynep ayağa kalktı.
Ali de onunla birlikte kalktı. Birbirlerine bakarken zaman sanki yavaşladı. Teşekkür ederim, dedi Zeynep. Bana yeniden bir kadın olduğumu hatırlattığın için.
Ali gözlerini kaçırmadı.
Sen hep öyleydin. Sadece biri görmeliydi. Bu söz Zeynep'in kalbine son kez dokundu. Sonra aralarında ağır bir sessizlik oluştu. Zeynep kapıya yöneldi, odasına gitmek için yavaşça adım attı. Tam kapıyı kapatmadan önce durdu, yarım dönüp Ali'ye baktı. Olanları unutma, dedi. Ama devam ettirmeye çalışma.
Ali sessiz başını salladı.
Söz vermem, dedi. Ama saygı duyarım. Zeynep'in gözlerinde bir anlığına gülümsemeye benzer bir parıltı belirdi. Sonra yavaşça kapıyı kapattı. Ertesi sabah elektrikler gelmiş, hava açmıştı. Ayşe yurttan döndüğünde her şey normal görünüyordu.
Zeynep çay demliyor, Ali balkonda telefonuna bakıyordu.
Ama o evde iki kişi artık eskisi gibi değildi. Göz göze gelmekten kaçınmıyorlardı. Tam tersine aralarında sessiz bir anlaşma vardı.
Yaşananlar kalpte tutulacak ama hayata karışmayacaktı. Zeynep o gün akşama doğru valizini toplamaya başladı. Ayşe sarılırken "Anne yine gel," dedi.
Zeynep gülümsedi.
"Gelirim," dedi. Ama bir daha o evde asla uzun kalamayacağını biliyordu. Çıkmadan önce Ali kapıya kadar uğurladı. Ayşe önden merdivenlere indiği için ikisi yalnız kaldı. Bir saniyelik sessizlik. Bir saniyelik göz teması. Bir ömrü dolduracak kadar duygu. "Hoşça kal," dedi Zeynep. Ali fısıldadı, "Kendine dikkat et."
Zeynep hafifçe başını eğdi.
"Sen de." Ve yürüdü. Ali kapının kapanışını izlerken fark etti ki, bu aşk yaşanmak için değil, hissedilmek içindi. Ve bazen hissedilen ama dokunulmayan şeyler, insanın içini en çok yakan ama en çok büyüten duygulardı. Hikayeleri bitmedi, sadece dillendirilmeden devam etti.
İkisi de biliyordu.
Bazı aşklar yaşanmaz. Ama unutulmaz.